Ünlü sosyetik isim Eda Taşpınar, son dönemde sosyal medya paylaşımlarıyla gündeme gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yaptığı tatil paylaşımlarıyla adından sıkça söz ettiren ismin bronzluğu dikkat çekmiş. Taşpınar, bu defa gece plajda poz verdi. Sosyal medyada paylaştığı iddialı pozlarla adından sıkça söz ettiren sosyetik güzel Eda Taşpınar, geçtiğimiz günlerde sevgilisiyle Bebek'te görüntülenmişti. Sosyetik güzel, özel şoförlü aracında görüntü vermemek amacıyla başını arkaya çevirmişti. Taşpınar'ın gizemli sevgilisi de arka koltukta yüzünü gizlemişti. Günlerdir verdikleri pozlarla çok konuşulan sevgililerin, bu kez yüzlerini saklama gereği duymasına anlam verilememişti. beş ay M Y K O N O S D A kalacağım. Yazın en çok konuşulan ünlülerinden olan Eda Taşpınar, önceki günde Nişantaşı'ndaydı. Bir eczanede objektiflere yansıyan kırk iki yaşındaki sosyetik güzel, basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yılın her dönemi bikinili paylaşım yapan ve tatil pozlarıyla takipçilerini kıskandıran Eda Taşpınar, Bodrum aşkınız bitti mi sorusuna şu yanıtı verdi. Mykonos'ta evim var, beş ay Mykonos'ta kalacağım. Bodrum aşkı asla bitmez ama senelerce yaşadım, yaşanacak ve görülecek çok yerler var dünyada, onları denemek lazım. O yüzden yaz aylarını Bodrum yerine başka yerlerde geçiriyorum. Bodrum'un pahalılığı konusunda pek bilgim yok çünkü uzun süredir gitmiyorum, adını sır gibi saklıyor. Sosyetik güzel, özel hayat sorusu üzerine konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim demekle, Taşpınar, adını sır gibi sakladığı ve sürekli arkadaşım dediği sevgilisi hakkında geçtiğimiz haftalarda yöneltilen soruya, bir yabancı arkadaşım, Türkiye'yi gezdiriyorum, bir ilişki durumu yok yanıtını vermişti, hayran bıraktı. Cemiyet hayatının tanınmış simalarından Eda Taşpınar, sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme geliyor. Sporu hayatının bir parçası haline getiren Taşpınar, formda görüntüsüyle dikkat çekiyor. Geçtiğimiz gün bikinili paylaşım yapan Taşpınar, kusursuz fiziği ile kendine hayran bıraktı. T A K I P Ç I L E R D E N beğeni yağdı. Taşpınar'ın son olarak siyah bikinisiyle çekildiği fotoğrafı Every Exit is an E N T R Y Somewhere Else, her çıkış başka bir yere giriştir, notuyla paylaştığı görülürken, fotoğrafın gece saatlerinde deniz kenarında çekilmesi dikkat çekti. Sosyetik güzel paylaşımını yoruma kapalı şekilde paylaşırken, takipçilerinden ise paylaşıma binlerce beğeni geldi. Sırtı açık P O Z U Y L A B Ü Y Ü L E M I Ş T I, geçtiğimiz günlerde Mykonos'tan bir başka paylaşım yapan isim, sırtı açık şekilde verdiği pozuyla ve ten rengiyle görenleri büyülemişti.